Bak şurada falan direkt çimentoya bağlanmış. O zamanın zamanı çimentosuyla. Bizans yapısı. Şurası zaten. Normal şu içeride bir tam böyle özellikle bak tam şu sütun. Sütunu o önemli. O zaman. Direkt kalıntı mı? Tek açık o zaman burası alan. Sağa sol burası. Bir de o iç kısımdaki o İlk baş e, Gelibolu Yarımadası'ndaki araziyi gezerken e, şimdi defterler Osmanlı defterleri işte bin dört yüz yetmiş beş defter yılının tarihindeki Gelibolu defterinde Kariye-i Umurbeyli, yani Umurbeyli köyü Çimpe dahi derler diye belirtiyor. E, demek ki yani Umurbeyli köyü Çimpe denmiş. Çimpe deniyor yani. Yani Umurbeyli köyü ismi konmuş sonradan. Daha sonra. E, ve o köyler nahiye olarak da bu bölgeyi gösteriyor arazide. Ben bu bölgeyi gezmeye başladığım zaman araziyi Gelibolu Yarımadası karış karış gezdim ve bu arazide bu bölgeye geldiğim zaman artık Çimpe Kalesi'ni aramaya başlamıştım. Yani ya Çimpe Kalesi'ni soruyordum ya da Çimpe'nin diğer varyasyon isimleri var. Çinhisarı, Cinbe, Çin ya da Cinbi gibi isimler ya da Umurbeyli Köyü, böyle bir köy var mı? İşte Evreşe'den tutun işte Adilhan Köyü'ne kadar bütün arazi gezdim ve Yeniköy'e geldiğim zaman burada ee, Cintepe, Cinbasar Tepe gibi bir yerleşim isminden bahsettiler e, köylü. Ve e, bu yeni köye iki kilometre mesafede falan. Daha sonra biz e, buraya geldik araziye. E, burada kale kalıntıları bulduk. Acaba burası Çimpe olabilir mi diye düşündük. Çünkü Türkiye'nin ilk Rumeli'ye geçtiği Kemer'in tam karşısında Kemer, Parion antik kentleri. E, konumu itibariyle hem Saros Körfezi'ni görüyor hem Evreşe'yi görüyor. Çünkü defterle de Evreşe'ye bağlanıyor burası. Evreşe'yi görmesi de çok önemli bu noktada. E, Şarköy'e bağlı zaten. Şarköy gösteriyor burasını. E, Şarköy hemen aşağıda zaten. Yani konumu itibariyle ismi Cinbasar Tepe olması çok açık bir şekilde burası acaba Çimpe olabilir mi diye düşündürmeye başladı. E, daha sonra e, argümanımı, yani burasının Çimpe olabileceğini düşündüre, düşündüren başka ne veri bulabilirim? Yani burasını kanıtlayabilecek ne olabilir diye düşünmeye başladım. E, Burada bir sanat tarihçisi, Mimar Sinan Üniversitesi'nden bir hocamız yüzey araştırması yapmış. Burasının Bizans kalesi olduğunu ve Osmanlı, Antik dönem Bizans ve Osmanlı kalesi olduğunu söylüyor. Ee, onun verileri çok önemli. Yani burada bir hakikaten bir kale kalıntısı var ki zaten e, burada da kalıntılar çok belli. Define avcıların kazdığı, daha sonradan işte kale kalıntıları, surlar, e, sütunlar çok belli. E, onun dışında kalenin tepede olması, e, Bizans kaynaklarında şöyle bir veri var. Kirtevolos'ta geçiyor. Fatih dönemi Bizans müverrilerinden kendisi. Fatih'in Yeniçerilere yaptığı bir konuşmasını aktarıyor. Benim atalarım diyor, Rumeli'ye geçtikleri zaman dağın tepesindeki kaleyi aldılar. Yavaş yavaş ovaya indiler diyor. Fethede fethede diyor. Şimdi bu nokta dağın tepesinde. E, Osmanlı arşiv belgeleri uyuşuyor. Evreşe, Şarköy tarafı. E, ilk Türkiye'nin ilk Rumeli'ye geçtiği Kemer tarafına yakın, uygun. E, arkeolojik veriler şey olduğunu gösteriyor. E, bir de Osmanlı belgelerinde, yani Osmanlı, erken dönem Osmanlı kroniklerinde Çimpe'den sonra fethedilen kalelerden bahsediyor. Yani aslında Osmanlı fetih güzergahıyla da Çimpe denilen yer uyuşuyor. Yani Çimpe'den sonra fethedilen üç kale şu an e, benim Çimpe diye tespit ettiğim yerin etrafında. Ee, ilk olarak burasının sanırım e, birinci dereceden sit alanı haline getirilmesi gerekiyor. Çünkü Rumeli'ye geçişin ilk adımı Çimpe tarihte ve Türk dünyasında çok önemli bir adım. Ya bunu yediden yetmiş herkes biliyor zaten. Bu noktanın e, korunması lazım. Çünkü en son geldiğimde defineciler burasını tahrip etmişler. Yani buranın bir an önce korunması lazım. Ee, yoksa çok önemli bir değerimizi tespit etmiş bulunduğumuz bir değerimizi kaybetmek üzere olabiliriz. Bizans kaynakları falan lazım.